Evet, 1 bölü 2 noktasındaki limitini bizden istemiş. İlk yapmamız gereken 1 bölü 2 yerine yazıp, x yerine yazıp herhangi bir tanımsızlık çıkmıyorsa cevabı söylemek. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 4. Paydamızda ise 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olur. Şuradaki 1 bölü 4'te 1 bölü 4'ü topladık. 1 bölü 2 yaptı. 1 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkarttık. Yani kök içerisinde 0 bölü 1 bölü 4 oldu. Bu da 0'a eşit. Herhangi bir tanımsızlık yok. Öyleyse cevabımız C olmalı. Evet, kök E noktasındaki limiti bizden istemiş. Öyleyse x gördüğümüz yere kök e'yi yazalım. E üzeri 2 çarpı ln kök e olur. Artı e bölü kök e'nin karesini alırsak e olur. Bir de yanında artı e var. Şuradaki 2'yi kök e'nin üzerine üst olarak geçirirsek kök e'nin karesi alındı. Burası e olacak. Zaten e üzeri ln e de birbirini götürecek. Burada bir tek e kalır. E artı e bölü e artı e'den cevabımız 2e bölü 2e'den 1 olmalı. 4'ü getirip yerine yazarsak o zaman burası ne olur? Logaritma 4 eksi 3 yani logaritma 1 bölü ln 4 olur. Logaritma 1'in 0 olduğunu biliyoruz. Ln 4'te herhangi bir sayı olduğuna göre 0'ın sayıya bölümü 0'dır. 4 noktasındaki limiti bizden istemiş. X gördüğümüz yere 4'ü bir yazalım. Ln 4 logaritma 2 tabanında 4. 4 yerine 2 üzeri 2 yazarsam buradaki 2 başa çarpan olarak geçer. Logaritma 2 tabanında 2 de 1 olduğu için yazmam. Yani ln 4 bölü 2 oldu. Bunu şöyle yapabiliriz. 1 bölü 2 bunun üzerine, yani şunu 1 bölü 2 katsayı gibi düşünüp daha sonra bu 1 bölü 2 4'ün üzerine üst olarak geçirirsek 4 üzeri 1 bölü 2 karekök 4 demek. Karekök 4 de zaten 2 demek. Ln 2 olmalı cevabımız. Sorumuzda eksi 1'i yerine yazarsak e üzeri eksi 2 olur burası. Eksi 1. Burada eksi 1'i yerine yazarsak e üzeri eksi 1 artı 1 olur. E üzeri eksi 2 yerine 1 bölü e kare yazdım. E üzeri eksi 1 yerine de 1 bölü e yazdım. Burayı iki kare farkından 1 bölü e eksi 1 çarpı 1 bölü e artı 1 diye çarpanlarına ayırabilirim. Aşağıdaki 1 bölü e artı 1'ler sadeleşir. Payda eşitlersek geriye kalan ifadede 1 eksi e bölü e olmalı cevabımız.
Evet, hangisi yanlıştır diye bizden istemiş. A şıkkıyla başlayalım. 2 noktasındaki limiti bulurken bakıyoruz 2 x birden büyükse bunu kullanacağız. Burada 2 yerine yazarız. 2'nin görüntüsü gerçekten 5. Öyleyse bu doğru. B şıkkında demiş ki birbirinden farklı iki sayı için A noktasındaki limitle B noktasındaki limit farklıdır demiş. Evet, iki sayı birbirinden farklıysa arkadaşlar bunlar hep birbirinden farklı çıkacaktır. 1 için mesela aynı çıkar ikisi. Onun dışındakiler de farklı çıkacaktır. O yüzden buna doğru diyoruz. C şıkkında A negatifse demiş, limit de negatif çıkar. A negatifse zaten üstteki fonksiyon kullanılacak. Ben burada x yerine negatif bir şey yazarsam zaten negatif çıkacak. Doğru. A pozitifse o zaman da limit pozitif çıkar demiş. A pozitifse birden büyük değerler için bu kullanılacak. Burası devamlı pozitif çıkar. 0 ile 1 arasında ise yukarıdaki kullanacak. Ben burada da 0 ile 1 arasındaki değerleri yazarsam bu da pozitif çıkar. Bu da doğru. E şıkkında 1 noktasında limit yoktur demiş. 1 noktasında limit olmaması için 1'in sağdan limitiyle soldan limiti farklı çıkmalı. Önce 1'e sağdan yaklaşalım. Yani 1'den büyük bir değer yazacağız. 1'den büyük bir değer yazılacaksa alttaki kullanılır. Getirip burada yerine 1 yazarsak 1'in karesi artı 1 2 çıkıyor. Bir de 1'e soldan yaklaşalım. 1'den küçük değer olduğu için üstteki kullanılacak. Getirip burada x yerine 1 yazarsak bu da 2 çıktı. İkisi birbirine eşit olduğu için limit var, limit yoktur diyemeyiz. 2 bölü 3 noktasındaki limitini istemiş. Getirelim 2 bölü 3'ü yerine yazalım x yerine. 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9 oldu. 5 çarpı 2 bölü 3 artı 2. Alt tarafta da ln 2 bölü 3'ün karesi yani 4 bölü 9 artı 4. Şurası sadeleşirse 4 bölü 3 olacak. Eksi. Burası ise 10 bölü 3 olacak. Artı 2. Aşağısı ise ln 4 kere 9 36 40 bölü 9 oldu şurası. 4 bölü 3'ten 10 bölü 3 çıktı. 6 bölü 3 yani eksi 2 oldu. Burası da artı 2 olduğuna göre aşağısı hangi sayı olursa olsun tabi 0 hariç. 0'ın sayıya bölümü 0 olacaktır cevabımız. Sorumuzda önce bir noktasındaki limiti bularak başlayalım. 2'den küçükse üsttekini kullanıyormuşuz. 1'i getirip burada direkt yerine yazarız. 1 noktasındaki limit 2 çıkar 1 artı 1'den. Burada ise 2'ye soldan yaklaşmamızı istemiş. Yani 2'den küçük değerler yazacağız. Yani bu üsttekini kullanacağız. Burada getirip x yerine 2 yazarsak bu da 3 yapar. Öyleyse ikisinin toplamı da cevap 5 olmalı.
X'i yerine getirip yazalım. O zaman burası sinüs 4pi bölü 16 oldu. Artı 4'ü getirip buraya yerine yazalım. Kök 2 çarpı 4 bölü 8 oldu. Düzenleyelim. Bunda bu sadeleşirse pi bölü 4 yani sinüs 45 demek. 45 derece. Burası ise kök 2 bölü 2 demek. Sinüs 45 de kök 2 bölü 2. Kök 2 bölü 2 ile kök 2 bölü 2'yi toplarsak o da kök 2 yapacaktır. 2 tane kök 2 bölü 2. Kök 2 yapmalı cevabımız. Şimdi bu fonksiyonun 4 noktasındaki limiti p'ye eşitse demek ki 4 noktasında bunun bir limiti var. O yüzden sağdan limit soldan limiti eşit demek ki. 4 noktasındaki sağdan limit 4 noktasındaki soldan limiti eşit. Peki 4 noktasındaki sağdan limiti bulmak için 4'ten büyük değerler yazacağımıza göre bunu kullanırız. Getirip burada x yerine 4 yazarsak 4'ün küpü 64 eksi 4 60 yapıyor. Soldan limit 4'ten küçük değerler kullanılacağı için bunu kullanırız. Getirip burada x yerine 4 yazarsak 16 çarpı 3 48 artı k yapacaktır. Buradan k değeri de 12 yaptı. Peki k'yı 12 bulduk. Peki limiti ne çıkmıştı? 60 çıkmıştı değil mi? Sağdan limit soldan limiti ikisi de 60 çıkmıştı. O yüzden p yerine de 60 yazarsak cevabımız 72 olmalı. Bir noktasındaki soldan limiti bizden istemiş. Önce 1'i yerine yazalım. Bakalım bir sıkıntı var mı, tanımsızlık var mı diye. Üst taraf 2 olur. Alt tarafta 1 artı 5 artı 4. Herhangi bir tanımsız yapan değer yok. Öyleyse 2 bölü 10. Cevabımız 1 bölü 5 olmalı. 2'yi getirip x yerine yazarsak 2 çarpı 4 eksi 2 çarpı 2 kök içerisinde 4 olur. Aşağıda 2 yerine yazarsak e kare artı e üzeri 0 eksi 1 olur. Üst taraf 8 eksi burası da 8 yaptı. Alt taraf ise e kare yaptı. E üzeri 0 1 olduğu için birler gitti. Yani 0'ın sayıya bölümü cevap 0 yaptı. Hangisi yanlış demiş. A şıkkıyla başlayalım. 1 noktasındaki limiti bizden istemiş. 1'e soldan yaklaşırsam 1'i burada yerine yazarım. 2 çıkar. Şurada yapalım isterseniz. 1'e sağdan yaklaşırsam 1'den büyük değerler yazmam gerektiği için bu fonksiyonu kullanırım. Getirip burada x yerine 1 yazarım. Bu da 2 çıkar. İkisi birbirine eşit olduğu için evet limit 2 doğru. 2 noktasındaki limit 2'den küçük değerler soldan yaklaşıyorum. Burada 2 yerine yazarım. 5 yapar. 2'den büyük değerler 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Burada 2 yerine yazarım. Bu da 5 yapar. İkisi eşit çıktı. Limit 5 doğru. F fonksiyon tanım kümesindeki her nokta limitlerine sahiptir. Şimdi burada zaten kritik noktalara baktık. 1 ve 2 noktasında limit var. O yüzden diğer noktalarda da kritik nokta yok. O yüzden her nokta limiti vardır. Doğru.
3 noktasındaki limiti bulmak için 2'den büyük olduğuna göre burada 3'ü yerine yazarsınız. 7 yapar, doğru. 0 noktasındaki limiti bulmak için 1'den küçük ya, burada yazarsınız 0'ı. 2 üzeri 0 ne olur? 1 yapar ama ne demiş? 2, 0 noktasındaki limitine 0 demiş. O yüzden bu yanlış. Eksi 2019 noktasındaki limiti bizden istemiş. Tabi eksi 2019'un küpünü almak zor. O yüzden önce sadeleştirme yapalım. Burayı x küp eksi 1 küp gibi düşünüp çarpanlarını ayırırsam x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 diye çarpanlarını ayrıldı. Aşağıda da x kare artı x artı 1 var. Bunlar sadeleşti. Sadece x eksi 1 kaldı. O yüzden eksi 2019'u burada yerine yazalım. Bir de yanında eksi 1 eklersek cevabımız eksi 2020 olur. Önce içerideki limiti bulmaya çalışalım. Burada x gördüğümüz yere 0 yazarsak tanjant 0, sinüs 0. Bunlar 0 olduğu için ne kaldı geriye? Limit y 0'a giderken tanjant y bölü sinüs y kaldı. Şimdi burada 0 yazsak y yerine 0 bölü 0 tanımsızlığı olacak. Önce burayı düzenleyelim. Tanjant y yerine sinüs y bölü kosinüs y yazalım. Sinüs y yerine de onu da ters çevirip çarpalım. Sinüs y'ler gitsin. Yani burası aslında şöyle oldu. Limit y 0'a giderken 1 bölü kosinüs y oldu. Şimdi y yerine 0 yazarsak kosinüs 0 1 olduğuna göre cevabımız 1 olmalı.